Düzce geceye 5,9'luk bir depremle uyandı. Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı'nın internet sitesinde yer alan bilgiye göre saat 04.08'de merkez üssü Düzce'nin Gölyaka ilçesinde 5,9 büyüklüğünde sarsıntı kaydedildi. İlçedeki depremin derinliği ise 6,81 kilometre. Kentte bazı ev ve işyerlerinin duvarlarında yıkımlar yaşandı. Evlerdeki bazı eşyalar yere düştü. Sağlık Bakanlığı bilgilerine göre Düzce'de 37, İstanbul'da 1, Zonguldak'ta 6, Sakarya'da 1, Bolu'da 1 ve Bursa'da 4 kişi olmak üzere 50 kişi yaralandı. İlk belirlemelere göre 50 olan yaralı sayısının Sağlık Bakanı Fahrettin Koca tarafından ilerleyen saatlerde 68'e çıktığı açıklandı.
Şu an Düzce'de bildiğiniz gibi 37 yaralımız, bir yaralımızın durumu ağır, entübe solunum cihazına bağlı. Birinci kattan düşme sonrası Afganistan uyruklu 28 yaşında bir kişi beyin kanaması, subaraknoid dediğimiz bir kanama toparlayabileceğini umuyoruz. Toplam 68 yaralımız var ve bu yaralıların 26'sı hastanede yatış yapılarak takip ediliyor. Ağır yaralımız dışında diğer vatandaşlarımızın genel durumları iyi, herhangi bir ciddi sorunları yok.
Deprem İstanbul, Bolu, Sakarya, Ankara, Kocaeli, Kütahya, Bilecik, Bursa, İzmir'e kadar geniş bir alanda hissedildi. Bölgede önlem amaçlı elektrik kesintileri yaşandı. Düzce Adliyesi'nde çatıdan kopan bazı beton parçalarının yere düştüğü görüldü.
Bu faciayı önlemiş oldu. Binada kimse yoktu.
Artçı sarsıntıların devam ettiği kentte soğuk hava nedeniyle battaniyelere sarılan vatandaşlar ateş yakarak ısınmaya çalışıyor. Düzce Belediye Başkanı Faruk Özlü depremin hemen ardından yaptığı açıklamada konut stoğunun %80 yeni olduğunu belirterek vatandaşların depreme karşı bilinçli olduğunu söyledi.
Güzel tarafı Düzce'nin konut stokunun %80 mertebesinde yeni olmasıdır. Ben hani elimizde tam bütün bölgelere ilişkin veriler belki yok ama ilk aldığımız bilgilerde Düzce'de inşallah bundan sonra da hani ölümlü bir haber Almayız. Özellikle bu 99 depreminden sonra Düzce'de ciddi bir bilinçlenme oldu. İnsanlar depreme karşı bilinçliler. Şimdi burası devlet hastanesi önü. Ben az önce de üniversite hastanesine uğradım. Burada biraz daha yoğun gözüküyor ama üniversite hastanesi daha sakin. Olağan akışın dışında fazla bir şey yok. Şimdi sarsılma anında çok şiddetli olduğu için atlayanlar olabiliyor. Yani mesela benim evde kitaplar uçtu. Yani raftaki kitaplar uçtu. Yani çarpma olabiliyor. Ama hani böyle bir büyük bina yıkıldı, binanın altında kalındı gibi çok şükür böyle bir durum söz konusu değil.
Öte yandan 5.9'luk depremin yarattığı panik sürerken Düzce'nin Çilimli ilçesinde saat 04.30'da 4.7 büyüklüğünde bir deprem daha oldu. Deprem nedeniyle Düzce, Sakarya, Bolu ve Zonguldak Ereğli'de okullarda eğitime bir gün ara verildi. Vatandaşların panikle çıktıkları sokaklarda bekleyişi sürerken bölgedeki ekipler çalışmalarına devam ediyor.
4'e 10 kala olan deprem, benim 3 evladım vardı. Baba bunlar ne oldu deyince apar topar paniğe kapıldık. Şimdi onlar da hiçbir şey yaşamamış. Biz oğlum bildiğimiz için, biz tecrübeye sahip olduğumuz için ben onları ilk etapta panik yapmayın. Hani bir sehpa veya masa altına girin, dışarı çıkmam amacıyla ben evlatlarımı, çocuklarımı aldım koltuğ altıma. Dışarı çıktım ama halk, insanlar bu sefer yine dışarılarda. Duyuma göre hala büyük bir deprem bekleniyor. Şimdi biz evden aldık kendimizi, gidiyoruz köye. Eve bir parça bir şey almaya kalkayım dedim. Evi sanki ağzını açmış, insanları yiyecek gibi gel ben seni yiyeceğim diye. Artık korku içerisinde kaldık gerçekten.
Yaralımız yok çok şükür ama evin içindeki bütün eşyalarımız göçtü. Zaten hani avizelerin şakırtısıyla uyandık ve ev çok kötü sallanıyordu.
Valla çocuklarım için korktum. Birden her yer yıkıldı üstümüze başımıza. Allah'tan korunaklı odadaydık da bir şey olmadı. Kedim kayboldu, ona çok üzüldüm. Bulamadım kedim çünkü çocuklardan.
Benim oturduğum dairede bir kapının girişi, kapıyı zor açtık. Gene evlerde hasar var yani, iç eşyalarımıza hasar var. Yoksa binalarda ben ta çevre yolundan geliyorum. Oralarda pek fazla bir şey, ev yıkıntısı yok.
99 depremini İstanbul'da yaşadım. 4. katta yaşadım. Ben bu kadar korkmamıştım.
Yani bu daha mı şiddetliydi?
Bu çok şiddetli. Evet, ben birebir belki de İstanbul depremini biraz uykuda yakalanmıştım. Ama bu deprem sanki uyanıktım. Yani canlı yaşamak daha kötü oldu. Yani hanıma dedim fırla kalk. Yani nasıl evden çıktık, nasıl şey yaptık bilmiyorum ama yani ben bu depremde çok korktum.
Nasıl uyandığımı bilmiyorum. Bir de işte evin içinde ne var ne yok şangır şungur inince ya çığlık çığlığa kalktım.
Elektrikler tabii ki yoktu. Ondan sonra hemen böyle üstüme bir şeyler aradım. Bekledik yani, merdivenlerden de inmeye cesaret edemedik. Oturduk bekledik. Ondan sonra sallandı kesildi, kendimizi sokağa attık. Sanki bina böyle beşik gibi ileri geri gitti geldi. O denli oldu. Ben 99 depremini de yaşadım. İstanbul'daydım. Ama bu denli korkmamıştım. Bu denli korkmamıştım. Burada çok korktum. Yani dedim tamam gidiyoruz artık.
Yani anlatayım, yani 20 saniye falan bir sallandı. Yani yataktaydım o ara, yani beklemiyordum. Ve o an bir çocuğum falan vardı. Eşim bana çıkmak şey yapacaktım. Yapamadım. Dahil oradan kapıyı zor buldum. O an çıktım.